Hz. Adem ilk insan, ilk peygamberdir ve peygamberimize kadar nice peygamberler gelip geçmiştir. Sıdk bütün peygamberlerde en ortak olan noktalardan birisi. Tembih, ey birader, eğer Bürhan-ı Sani'nin surası senin sayfayı zihninde intikaş etmişse hazır ol, kübrası olan nübüvvet-i Muhammed'in bahsine geçiyoruz. Yani bir genel anlamda peygamberlik var, bir de peygamberimizin peygamberliği. Burada Hazreti Peygamber'in nübüvvet konusu ele alınacak. İşaret ve irşat, kübra sadıktır. Yani peygamber Allah'ın elçisidir. Zira sayfayı itibarı alemde menkuş olan asar-ı enbiyayı mütalaa etsen ve lisan-ı tarihte cereyan eden ahvallerini dinlesen ve hakikati yani cihetül vahdeti tesir zaman ve mekan ile girdiği suretlerden tecrit edebilirsen göreceksin ki inayet ilahiyenin ziyası olan mehasin-i mücerredenin şulesi olan hukukullah ve hukuku ibadı enbiya düsturu hareket ettiklerini, yani peygamberler hem hukukullah hem de hukuku ibadı düsturu hareket etmişler. Allah'a ait olan görev nelerdir? Neler yapmamız gerekir? Ve insanların birbirlerine karşı hukuku nelerdir? Bunları gayet güzel bir şekilde ortaya koymuşlar. Ve nevi beşer tarafından enbiyaya karşı keyfiyeti telakkileri, yani insanlar kendilerine gönderilen peygambere ne gibi tepki vermişler? Ve ümeme karşı sureti muameleleri ve terk-i menafi şahsiye ve sair umurlar ki onlara nebi dedirtmiş. Ve peygamberlere peygamber dedirten durumlar ne ve bunların peygamberimizdeki karşılığı ne? Bunları gördüğümüzde elbette o da peygamberdir diyeceğiz. Ve nübüvvete medar olmuş olan esaslar ise evladı beşerin sinni tekemmül ve kühulette üstadı ve medrese-i Ceziretül Arap'ta menba-i ulumu aliye ve muallim olan Zat-ı Muhammed'de daha ekmel ve daha azhar, daha açık bir şekilde bulunur. Burada Peygamber Efendimizin dünyaya geldiği dönemi insanlığın sinni tekemmülü, yani kemale erme yaşı olarak nazara verdi ve bir de kühulet, artık Delikanlılık da bitiyor. Yaşlılığa bir nevi geçiş gibi. İşte Peygamberimizin hayatında peygamberlikle alakalı esaslar çok daha bariz bir şekilde görülüyor. Demek oluyor ki istikrayı tam ile, yani tümevarım metoduyla, hususan nev-i vahitte lasiyama intizam-ı muttarit üzerine müesses olan kıyas-ı hafinin ianesiyle ve kıyas-ı evlevinin teyidiyle nübüvvet-i Muhammed'i netice vermekle beraber. Burada kıyas-ı hafi, kıyas-ı evlevi bunlar fıkıh kitaplarında ve mantıkta kavram olarak kullanılır. Mesela Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de anne babana, yaşlı anne babana öf bile deme diyor. Onlara öf bile denilmeyecekse elbette onlara bağırıp çağırmak veya başka kötü muamelede bulunmak hiçbirisi caiz değildir. Buna kıyas-ı evlevi deniliyor. Evleviyetle bunlar sabittir. Tenkihul menat denilen hususiyattan tecrit noktayı nazardan cemi enbiya lisan-ı mucizatlarıyla vücudu saniyin bir bürhan-ı bahiresi olan Muhammed'in aleyhissalatü vesselam sıdkına şehadet ederler. Hani bir ağaç düşünelim. Bu ağacın kökü olacaktır. Dalları, budakları, meyveleri olacaktır. Peygamberimizin nübüvvetinin, nübüvvet ağacının kökleri durumunda önceki peygamberler var. Ve o peygamberler onun peygamberliğini teyit ediyor, kuvvetlendiriyor. Burada tenkihu menat kavramı geçti. Bu hükmün illetini ayıklamak anlamında. Mesela içki haram. Acaba neden haram? Önce bunları araştırıyoruz ve neticede sarhoşluk verici olması noktasında ittifak ediyoruz. Yani başka özellikleri de olabilir ama neden haramdır? Değişik şıklar karşımıza çıkıyor. Ha, bakıyoruz ki bu insanı sarhoş ediyor. Tamam, bundan haramdır. O sonuca varıyoruz. Bunun peygamberimizin nübüvvetine delil olarak kullanılması şu noktada değerlendirilebilir. Acaba nebilere nebi dediren haller nelerdir? İşte bu peygamberliğin peygamberliğini gösteren hususlar tek tek yazıldığında o özellikler peygamberimizde daha evleviyetle var. Mesela herhangi bir peygamberin yemesi, içmesi, evlenmesi ona nebi dedirtmez. Çünkü peygamber olmayan da yiyor, içiyor ve evleniyor. Ama vahyin diliyle anlatması, elinde mucizeler zahir olması gibi durumlar onun nübüvvetini gösterir. İtizar, kısa cümlelerle söylemiyorum, muğlakça oluyor. Yani gerçekten uzun cümleler halinde anlatılıyor. Bu da bir derece bir kapalılık meydana getiriyor.
Zira şu hakayık her tarafa derin köklerini attıklarından mesele uzunlaşıyor. Sureti meseleyi de bozmak ve parça parça etmek ve hakikati incitmek istemiyorum. Hem de hakikatin etrafına bir daireyi çekmek istiyorum. Ta hakikat mahsur kalıp kaçmasın. Ben tutmazsam başkası tutsun. Beni mazur tutsanız febiha, ne ala ne hoş ve illa hürriyet var, tahakküm yoktur keyfinize. Yani burada neden uzun cümlelerle anlatıyor? Onun arka planını söyledi. Ve meselenin suretini bozmak, parçalamak istemiyorum, incitmek istemiyorum. Hem de hakikatin etrafına bir daire çizmek istiyorum. Ta ki hakikat sınırlı olmasın, daha net olarak açığa çıksın. Ben tam ifade edemesem bile başkaları buradan istifadeyle ifade edebilsin. Gerekçesi bu. Ardından da beni diyor böyle mazur görürseniz ne ala, yoksa hürriyet var, tahakküm yok, keyfinize. Mukaddime, peygamberin delili sıdkı her bir hareket, her bir halidir. Yani genelde biz peygamberlerin peygamberliğini gösteren durum daha çok mucize gibi değerlendiririz. Ama aslında peygamberin her hali onun peygamberliğine bir delildir. Az gelişmişlik bir bütündür, parçalanamaz denilir. Çok gelişmişlik de öyle. Bir insan ilkelse bütün hal ve hareketlerine bu yansır. Bir insan medeni ise bütün hal ve hareketlerine bu yansır. Evet, her bir hareketinde ademi tereddüt ve muterizlere ademi iltifat ve muarızlara ademi mübalat ve muhalif olanlardan ademi tahavvufu, sıdkını ve ciddiyetini gösteriyor. Hem de evamirinde hakikatin ruhuna olan isabeti, hakkiyetini gösterir. Burada Peygamberimizin her bir hareketi onun peygamberliğine delil. Önce bunu nazara verdi. Her bir hareketinde ademi tereddüt, yani tereddüt etmiyor. Yaptığının doğru olduğundan şüphesi yok. Ve muterizlere iltifat etmiyor. Yani onların da batıl yolda olduklarından asla bir şüphesi yok. Muarızları var. Onların gücü kuvveti de olsa aldırmıyor. İşte bir eline güneş, bir eline ay verilecek de olsa davasından vazgeçmediğini söylüyor. Muhalif olanlardan ademi tahavvufu, kendine muhalif olanlar var ama korkmuyor. Tabi korkmamasının arka planında Allah'ın teminatı da var. Vallahu yasimuke minen nas. Allah seni insanların şerrinden koruyacaktır ve korumuştur.
Bir de bütün yaptığı şeylerde hakikatin ruhuna olan isabeti peygamberin hak yolda olduğunu gösteriyor. Elhasıl tahavvuf ve tereddüt ve telaş ve mübalaat gibi hile ve adem-i vüsuku, itminansızlığı ima eden umurlardan müberra iken bila perva ve kuvvet itminanla en hatarlı makamlarda olan hareketi ve nihayette olan isabeti ve iki alemde semere verecek olan zihayat kaideleri harekatıyla tesis ettiğine binaen her bir fiil ve her bir tavrının iki taraftan, yani bidayet ve nihayetten ciddiyeti ve sıdkı nazar-ı ehli dikkate arzı didar ediyor. Yani Peygamberimizin hali tam bir itminan halinde ve davasında muvaffak olacağından emin, en tehlikeli durumlarda bile Allah'a güveni gayet sağlam ve hem dünya hem ahirette güzel meyveler verecek hayatlar, kaideler ortaya koyuyor. Bütün bunlar onun hem bidayette hem nihayette hak olduğunu, doğru yolda olduğunu nazarı dikkate göstermekte. Bahusus mecmu harekatının imtizacından ciddiyet ve hakkiyet şule-i cevvale gibi ve inikasatından ve muvazenatından sıdk ve isabet berk-i lami gibi tezahür ve tecelli ediyor. Burada ciddiyetine dikkat çekildi ve bir de doğruluğuna dikkat çekildi. Bir insanda ciddiyet olmadığında diğer insanlar onu pek ciddiye almazlar. Doğruluk olmadığında, yalancı biri olduğu anlaşıldığında artık o damgalanmıştır. Sözüne itibar edilmez. Ama Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem daima dosdoğru olması, festakim kema ümirte, emrolunduğun gibi dosdoğru ol, bu emre göre hareket etmesi, tam bir ciddiyetle yolunda ilerlemesi onun peygamberliğini gösteriyor. Hazreti Peygamber her bir tavrında, hatta en tehlikeli durumlarda tam bir güven ve itminan halinde. İslam'ın 13 yıllık Mekke dönemi çok büyük zorlukların yaşandığı bir zaman dilimi. Bu çetin dönemde bazı müminler diyorlar ki, Ya Resulallah, Allah'a dua etsen de bize zafer verse.
Peygamberimiz onlara şöyle cevap veriyor. Sizden önceki ümmetlerde öyle durumlar olmuştu ki kimi çukura konulup başı testereyle kesiliyor, vücudu ikiye biçiliyordu, kimi demir taraklarla taranıp eti kemiğinden ayrılıyordu. Fakat bu haller onları dinlerinden döndürmüyordu. Allah'a yemin ederim ki Allah bu işi tamamlayacaktır. Öyle ki San'a'dan Hadramevt'e giden bir atlı Allah'tan ve koyunları hakkında kurttan başkasından korkmayacaktır. Fakat siz acele ediyorsunuz. Burada Peygamberimizin davasına tam inandığı, galip geleceğine inandığı, Allah'a güvendiği çok bariz bir şekilde görülüyor. Yine başka bir durum, bu da İslam'ın Medine döneminden. Medine döneminde zaman zaman böyle Mekkeliler hücum edecekmiş gibi haberler geliyor. Bir defasında şehir dışında bir gürültü duyuluyor. Halk heyecanlanıyor. Ve ilk durumu öğrenen Peygamberimiz oluyor. Atına atlamış ve o tarafa gidiyor, geliyor. Daha yeni yola çıkmış olanlara diyor ki merak edilecek bir şey yok. Ve böylece insanları rahatlatıyor. İslam orduları Uhud Harbi'nde ve Huneyn Savaşı'nda bir takım zor durumlar yaşadılar. Uhud Harbi'nde bir mağlubiyet oldu. Huneyn Harbi'nin de başında yine Müslümanlar bir mağlubiyet yaşadı. Ama Peygamberimizin yerinde sebat etmesiyle Uhud'da tam bir hezimet olmadı. Huneyn'de de netice itibariyle galibiyet yaşandı. Hazreti Ali denildiğinde onun yiğitliği, cesurluğu başta hatıra gelir. Hazreti Ali diyor ki savaş şiddetlendiğinde biz Resulullah'ın arkasına sığınıyorduk. İşaret zamanı mazi ve zamanı hal, yani asr-ı saadet ve zamanı istikbal tazammun ettikleri berahin-i nübüvvet, lisan-ı vahid ile maden ahlak-ı âliye olan Zat-ı Muhammed'de aleyhissalatü vesselam dai-i sıdkı ve dellal-ı nübüvveti olan bürhan-ı zatinin nidasına cevap. Yani geçmiş zaman Peygamberimizin peygamberliğini gösteriyor. Önceki peygamberlerin hali peygamberimize bir delil oluyor. Zamanı halde yaşamış olduğu devir, yaşamış olduğu devirde yaptıkları icraatı, inkılap hükmündeki o büyük işleri onun peygamberliğini gösteriyor. Ve hem desti vifak olarak nübüvvetini ila ve ilan ettiklerini kör olmayanlara gösterdiler.
Şu halde kitab-ı alemden olan faslı zamanın sayfayı selasesini mütalaa edeceğiz. Yani geçmiş zaman, Peygamberimizin yaşadığı devir, bir de gelecek zaman. Ve böylece bu üç devir nasıl peygambere delil oluyor, buna bakacağız. Hem de o kitaptan mesele-i uzma ve münevver olan Zat-ı Muhammed'i aleyhissalatü vesselam temaşa ve ziyaret edeceğiz. Bunlar bölüm bölüm ele alınacak. Yani geçmiş zaman peygamberin nübüvvetine delildir. Kendi yaşadığı devir onun peygamberliğini ispat eder. Gelecek zaman yine onun peygamberliğine apaçık bir bürhandır. Dördüncü olarak da peygamberimizin zatı. Yani peygamberin zatı onun peygamberliğine bir delil. Bunu tabi ayrıntılı ilgili bölümde göreceğiz. En kısa şekliyle şöyle diyebiliriz. İnsanlar simalarından nasıl bir iç dünyaya sahip oldukları az çok çıkarılabiliyor. Simasına baktığınızda iyi veya kötü olduğuna dair sizde bir kanaat meydana geliyor. Peygamberimizin simasına bakanlar bu simada yalan yok, bu zat yalan söylemez demişler. Müddeamız olan bürhanın kübrasını onunla ispat edeceğiz. İşte bu noktaya binaen mesalik-i nübüvvet dörttür. Yani peygamberin peygamberliğini gösteren deliller başlıca dört. Dört meslek halinde bu anlatılacak. Beşincisi meşhur ve mesturdur. Burada beşincisi olarak nazara verilenler mucizeleri. Yani mucize de elbette bir peygamberlik delilidir. Ama geçmiş zaman peygambere bir delil, gelecek zaman bir delil, yaşadığı devir bir delil, kendi zatı bir güneş misali adeta, güneş başkalarını gösterdiği gibi kendini daha rahat gösterir. Öte yandan bir de mucizeleri onun peygamberliğini gösteriyor.